Problemi formülümüz şu. Sorunun kahramanı çarpı zaman eşittir yapılan işin tamamı. Şimdi bu formülü nasıl uyguluyoruz ona bakalım. Burada birinci soruda olduğu gibi Ahmet'in bir işi kendi başına 12 günde bitirdiği söyleniyor. Burada sorunun kahramanı kim? Ahmet. İlk harfini yazıyorum. Ahmet çarpı zaman. Burada zaman kaç? 12 çarpı 12 eşittir yapılan işin tamamı. İş bitmiş mi? Bitmiş. Yapılan işin tamamına T diyorum. Ahmet çarpı 12 eşittir T. Formülümüzü bu şekilde kullanıyoruz. İkinci soruya bakalım. Şimdi hem Rıfkı var hem Abuzer var. Rıfkı bir işi 10 günde bitiriyor. Rıfkı, sorunun kahramanı Rıfkı. Süresi 10. İşi bitirmiş mi? Bitirmiş. Eşittir T. Aynı şeyi Abuzer 15 günde bitirmiş. İşi bitirmiş mi? Bitirmiş. O zaman T. Şimdi bakın bu da T, bu da T. Niye? Çünkü ikisi de aynı işi bitirdikleri için aynı ifadeyi kullanmış oldum. Bu ikisini birleştirirsem Rıfkı çarpı 10 eşittir Abuzer çarpı 15 eşittir T. Sonuçta ikisi de T olduğu için R çarpı 10, A çarpı 15 hepsi T'ye eşit olur. Üçüncüye bakalım. Fatih ile Leyla bir işi beraber 25 günde bitiriyor. Fatih ile Leyla bir işi beraber yapıyorsa Fatih artı Leyla deyip bu ikisini toparlıyorum. Çarpı kaç günde yaptılar? 25 günde yaptılar. İş bitti mi? Bitti. İşin tamamına da T diyorum. Eşittir T. Formülümüzü bu şekilde kullanıyoruz. Peki normal sorularda nasıl kullanacağız? Şimdi ona geliyoruz. Şimdi geldim bu soruya. Yasin bir işi 30 saatte, Fulya ise aynı işi 40 saatte bitiriyor. İkisi beraber 6 saat çalıştıktan sonra Fulya işi bırakıyor. Kalan işi Yasin tek başına kaç saatte bitirir diye bir soru çıktı karşımıza. Şimdi normalde olayın kahramanı, sorunun kahramanı kim? Yasin başlangıçta. Yasin çarpı 30 saat çalışıyor ve bitiriyor. Aynı işi Fulya çarpı 40 saatte çalışıyor ve bitiriyor işi. İkisi de aynı işi bitirdikleri için eşittir T dedik. Daha önceki soruda olduğu gibi T'ye eşitledik. Bu birinci denklemimiz. İkinci denklem bak ne diyor burada? İkisi beraber. Yani Yasin artı Fulya ikisi beraber oldukları için toparlıyorum. Çarpı kaç saat çalıştılar? 6 saat çalıştılar.
Sonra Fulya işi bıraktı. Artı kim kaldı? Yasin kaldı. Yasin. Kaç saat çalışsın onu soruyor zaten. Kaç saat çalışır? X saat çalışsın. İş bitsin mi? Bitsin. Eşittir T. İki tane denklem var. Bu iki tane denklemden ben X'i bulacağım. Şimdi bak. Bu Y çarpı 30, bu F çarpı 40. İkisi birbirine eşit olduğu için 30 ile 40'ın katı olan sayıyı buluyorum. Kaç? 30 ile 40'ın katı 120. Ben bunu 3 ile çarparsam 120 yapar. Bunu 4 ile çarparsam 120 yapar. Yani ben bu soruda Y yerine 4, F yerine 3 alacağım. Bunu aldıktan sonra 3 çarpı 40 eşittir T oldu. Yani 120. T de 120. Bu bulduğum değerleri bu denklemde yerine yazıyorum. Y yerine 4 yazdım. F yerine 3 yazdım. Parantez çarpı 6 artı Y yerine 4 yazdım. X'i bilmiyorum zaten, onu soruyor. Eşittir T yani 120. Şimdi bu denklemi çözmek kolay. 4 ile 3 topladım 7. 7 ile 6'yı çarptım 42. Artı 4x eşittir 120. 42 buraya attım. 120'den çıkardım. 4x eşittir 120 eksi 42. 120'den 42'yi çıkardım. 78. 4x. Her iki tarafı 4'e böldüm. Buradan x uzun araştırmalar sonucu 78 bölü 4 çıktı. Formülümüzü bu şekilde uyguluyoruz.